Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi belirtmekteyim dostlar. Şu anda Bitcoin 63.000 dolar civarlarında işlem görmekte. Total 2'ye hemen gidelim. Kısa tutacağım videoyu. Sizlere La Fontaine'den masalları anlatmayacağım. Hemen kısaca teknik analizine bakıp ve global olarak bildiğiniz üzere Fed faiz kararları ne olacak onun da haberine bakacağız. Total 2'ye gideceğiz. Instagram adresimi göstereceğim. Shiba Coin ile ilgili düşüncelerimi paylaştıktan sonra videoyu bitireceğiz. Evet dostlar, öncelikle Total 2'ye gittik. Şu anda benim çizdiğim yükselen kanal içerisine girmiş durumda. 1.515 trilyon bir hacmi var. Bu iyiye işaret. Ekstra olarak evet, Bitcoin dominansı destekten dirençten yukarıya doğru attı ama daha 4 saatlik bir mum kapatmadı. Bence biraz daha yükseldikten sonra yeniden bir rally gelecek altcoin'lerde diye düşünüyorum. Bu benim öngörüm bu şekilde, bir para çıkışı olmadıkça. Şimdi dostlar, Instagram adresimi vereyim. Kripto Tayfun hesabı, buradan paylaşımlar da yapıyoruz. Arkadaşlarımız vasıtasıyla ben de giriyorum. Burada yaptığımız trade'ler var. Öne çıkarılanlarda bunlara da göz atabilirsiniz. Şimdi Fed faiz kararları ile ilgili habere gidelim. Evet. Fed Başkanı Powell'dan enflasyonun kalıcı olabileceği mesajı. Fed Başkanı Jerome Powell, ABD ekonomisine dair yaptığı açıklamalarda ekonomik toparlanmanın çok dengesiz olduğunu ve enflasyonun beklenenden daha kalıcı olabileceğini söyledi. Fed Başkanı Jerome Powell, Uluslararası Ödemeler Bankası Genel Müdürü Agustin Carstens ve Güney Afrika Rezerv Bankası Başkanı Lesetja Kganyago, Covid-19 sonrasında merkez bankalarının karşı karşıya olduğu parasal ve finansal istikrar zorluklarına ilişkin düzenlenen bir panelde bir araya geldi. Powell, panelde yaptığı konuşmada ekonomik toparlanmanın çok dengesiz olduğunu ve enflasyonun beklenenden daha kalıcı olabileceğini belirtti. Faizleri artırmak için erken olduğunu vurgulayan Powell, sabırlı ve çok dikkatliyiz ifadelerini kullandı. Yani %99 olasılıkla dostlar faizler sabit kalacak. Varlık alımlarını azaltma yolunda olduklarını belirten Powell, enflasyonun ısrarla daha yüksek seviyelere çıkması konusunda ciddi bir risk görseydik, fiyat istikrarını korumak için araçlarımızı kesinlikle kullanırdık dedi.
Powell konuşmasında mevcut yüksek enflasyon oranlarının fiyat belirleyicilerinin gelecekte gereğinden fazla yüksek enflasyon olacağı beklentisine yol açtığını söyledi. Enflasyonun yükselmesine neden olan küresel tedarik zincirinin kırılmalarının tahmin edilenden daha uzun sürebileceğini belirten Powell, bu durumun muhtemelen gelecek yıla kadar devam edeceğini açıkladı. Evet dostlar, büyük ihtimal sabit kalacak. Şimdi Shiba Coin'e geçelim. Evet, Shiba Coin'de dün bir W formasyonu oluşacak mı acaba derken bir alçalan üçgen formasyonuna girdi. Evet, kırılım geldi. Şu anda yatay seyrediyor. 24 saatlik hacim bakın 13 milyar Tether'ken şu anda 1 milyara indi. Yani 15'te 1 gitti. Şu anda bekleniyor dostlar. Yani hacim bekleniyor. Hacim geldiği an 8868'e ben tekrar gideceğimizi düşünüyorum ve öngörüyorum. Hatta 8868'de de kalmayız diye düşünüyorum. Ama ilk aşamada 8865 denilecektir dostlar Shiba Coin'de. Kısa vade için konuşuyorum bakın. Alttaki hani herhangi bir sıkıntı olursa alttaki desteğimiz kısa vade için 5950 bandı. Tether bandında. Ama ben tekrardan bir, yani benim tahminimi sorarsanız 8868 denenecektir. Şu anda gördüğünüz gibi volüm yani hacim de bu şekilde. Böyle bir iki giriş olursa olduğu andan itibaren zaten 8868 gelecektir dostlar. Öyle düşünüyorum açıkçası ben Shiba Coin ile ilgili. Çünkü burada alçalan bir üçgen, burada kırılım geldi. Bir anda gider mi ki dedik. Maalesef yataya seyretti ama bunlar bence bir alım fırsatı için Shiba Coin için. Yani şu an 7000 bandında 8800'e kadar bir potansiyeli var. Evet, risk var mı? Risk her zaman var. Sizin bileceğiniz hiç. Benim öngörüm 8800 bandı tekrardan Shiba Coin'de gelecektir. Ama size koşulları söylüyorum. Bitcoin dominansı tekrardan inmesi lazım ve bizim total 2 kanalımızda bir sıkıntının tekrardan olmaması lazım. Gerçi şu an total 2 yükselmesine rağmen Binance'ın 24 saatlik işlem hacmine bakınca Shiba'da öyle ahım şahım bir hacim yok. Onun için bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyorum. Para şu anda hangi coin'de? Mesela Hotcoin yükselmeye başladı. Holocoin. Bir hacim girişi olmuş da olabilir. Bir bakalım hemen. Türk lirası bazından bakacağım. Buna hacim ne zaman girmiş? 31 Ekim'de girmiş dostlar. Yani dediğim gibi şu anda dominansın yükselmesi ve Bitcoin fiyatının da yükselmesinden dolayı altcoin'ler biraz daha hafif ezilebilir. Bir panik endişenin olduğunu düşünmüyorum. Yönümüz yukarı yönlü olduğunu düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem, öngörüm. Hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi belirtmekteyim. Ama ben 8800 bandının tekrar deneneceğini düşünüyorum. Shiba Coin'de ileriki zamanlarda kısa vade için konuşuyorum. Yani sıkıntı olursa 5950 bandının altına stop konulabilir. İşleme girilecek olursa Ben şahsım adıma böyle bir alım yapsaydım böyle bir strateji deneyebilirdim. Tabi herkesin kendi bileceği iş. Kendinize iyi bakın dostlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.